Ergün Diler. Asıl neden? Başkan Erdoğan ABD'den döndü, Türk evini açtı, orada görüşmeler yaptı, konuk devlet başkanlarını ağırladı. Muhalefette ise Biden'la görüşmedi bayramı yaşanmakta, ABD Başkanı ile Erdoğan'ın bir araya gelmemesinin içeride bir takım sonuçlara gebe olduğu vurgusu yapılmakta. Yani Biden'la görüşmeyen Erdoğan'ın işi zor denilmek istenen bu. Açık ve net yazan çizen de yok. O zaman biz açalım biraz. Yine aynı nedenle Erdoğan 2018'de de New York'taydı. Özel misafirleri vardı. Erdoğan ABD'de ırkçılık karşıtı mücadelenin en önemli isimlerinden Malcolm X'in kızları Kabilah ve İlyasah'ı kabul ediyordu. Görüşmede Emine Erdoğan'ın yanı sıra Berat Albayrak ve eşi Esra Erdoğan da bulunuyordu. Kızlar Erdoğan için babama benziyor diyorlardı. Erdoğan hayli sıcak geçen görüşme sonrasında Dünya beşten büyüktür temalı bir fotoğrafını da imzalayıp hediye ediyordu. Sık sık işittiğiniz için belki üzerinde düşünme gereği duymuyordunuz. Erdoğan yıllardır dünya beşten büyüktür diyordu. Acaba neden? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşan Erdoğan yine bu vurguyu yapıyor ve şu mesajı veriyordu. Tabiata en büyük zararı kim verdiyse, doğal kaynakları kim vahşice sömürdüyse, iklim değişikliğiyle mücadeleye en büyük katkıyı da onlar yapmalıdır. Başkan Erdoğan yine New York'taki bir konferansa katılıyor ve kayıtlara geçmesi gereken önemli bir çıkış yapıyordu. İslam düşmanlığı virüsü Covid-19'dan daha tehlikeli. Senelerce demokrasinin ve özgürlüklerin beşiği olarak örnek gösterilen ülkelerde bu virüs çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Yani Erdoğan her şartta Müslümanları yanına alıyor, onları koruyor, haklarını arıyor ve sesleri oluyordu. Aslında bu içerideki tansiyonun da nedeniydi. Müslüman ülkelerde yerel liderlerden fazla oya sahip olan Erdoğan'ın adımları pek çok yerde heyecan uyandırıyordu. Bu sır da değildi. Yabancı istihbarat örgütlerinin yaptırdığı gizli anketlerde bunlar görülmekteydi. Erdoğan döneminde daha önce yaşanmayan yatırımlara imza atıldı. Havalimanları, yollar, köprüler, tüneller. Ancak adımlar sadece bunlardan ibaret değildi. Büyük Çamlıca Camii'nin yapılması, Boğaz'a tepeden bakıyor olması ayrıca değerlendirme konusuydu. Ayasofya'nın ibadete açılması, yüz binlerce insanın Sultanahmet'e akması, devletin gelip namaza durması, Diyanet İşleri Başkanı'nın minbere çıkması, 86 yıl sonra Cuma hutbesinde kılıç görünmesi asla ve kata kendiliğinden olan adımlar değildi. Yine Diyanet İşleri Başkanı'nın New York'a gitmesi ve Türk Evi'nin dualar eşliğinde açılması da.
Tıpkı Yargıtay Yeni Hizmet Binası'nın açılışı gibi. Unutmayalım, bir de yıllarca tartışılan ve önü kesilen Taksim Camii projesi vardı. O da yıllar süren tartışmaların sonucu yapılıyor, ibadete açılıyordu. Başkan Erdoğan açılışta yaptığı konuşmada Taksim Camii yaklaşık 1,5 asırlık bir mücadelenin ardından İstanbul'umuza kazandırılmıştır diyordu. 150 yıllık mücadelenin tanımını Taksim Camii üzerinden yapıyordu. Erdoğan'la birlikte devlet Osmanlı'nın gittiği her yere gidiyordu. Ne yapılmışsa ayağa kaldırılıyordu, pek çok eser eski günlerine döndürülüyordu. Ve bunlar için çok ciddi bütçeler ayrılıyordu. Bosna'dan Cezayir'e kadar Erdoğan dünyanın yeniden kurulduğunu görüyor ve Osmanlı gibi bir modelle dünya sahnesinde yer almak istiyordu. Fırsat büyüktü. Yapılanları takip edince, çabalara şahit olunca bunu düşünmek zor olmuyordu, görmekte. İçeri döndüğümüzde, güncele geldiğimizde ise CHP'nin temsil ettiği ekol üzerinden çatışma baş gösteriyordu. Sık sık yazdığım gibi Avrupa'dan, özellikle Fransa ve Almanya'dan alınan motivasyon Erdoğan tarafından pek değerli bulunmuyordu. Çünkü Erdoğan'ın ulaşmak istediği noktaya defans Avrupa'dan gelmekteydi. Bunu da Akdeniz'de, Libya'da, Suriye'de, Azerbaycan'da görmekteydik. Erdoğan Osmanlı'nın izini takip edince, Mavi Vatan deyince CHP'den bu yayılmacılıktır itirazı geliyordu. İçeride dışarıda yaşanacak olan her ne varsa Türkiye'nin aldığı alacağı rolle ilgiliydi. Erdoğan yeni nesil Osmanlı modeliyle yürürken muhalefet buna olmaz diyordu. Mücadele değişik alanlarda olsa da asıl sebep buydu. Dönelim başa. Biden kişisel olarak buna itiraz etse bile Orta Doğu'da büyük tek bir gücün varlığı küresel denge içinde elzemdi. Birkaç gündür yazdığım Fransa Devlet Başkanı Macron'un Orta Doğu'da yeni oyun kurma arzusunu CHP'nin Kürtler meselesi çıkışıyla birlikte okuyun. Bir de karşıya Erdoğan'ın yaptıklarını koyun. Mücadele bu. Ergün Diler.
Abdullah Muratoğlu. Yeni Büyük Oyun'un sahnesi kuruluyor. 19. yüzyılda Asya'da İngiltere ve Rusya arasında bir büyük oyun sahneye koyulmuştu. ABD ve Çin arasındaki küresel güç rekabeti de yeni büyük oyun olarak niteleniyor. Birçok analist de ABD-Çin rekabetini yeni soğuk savaş diye tanımlıyor. Ne şekilde tanımlanırsa tanımlansın süper güç rekabetin bir ucunda ABD, diğer ucunda Çin var. Amerikan dış politika elitleri Çin'in ABD'yi dünyadaki yerinden etmeye çalıştığını savunuyorlar. Pekin ise ABD'nin Çin'e kapan kurmaya çalıştığını düşünüyor. Pekin'e göre Soğuk Savaş döneminde ABD'nin Sovyetler Birliği'ni çevreleme politikası Çin'e dönük olarak yeniden kurgulanıyor. ABD Başkanı Joe Biden, Avrupa Birliği ile bağlarını koparan İngiltere'yi yedeğine alarak Avustralya ile AUKUS olarak ilan edilen yeni bir güvenlik işbirliği anlaşmasını ilan etti. Anlaşmanın öne çıkan en önemli boyutu ABD'nin Avustralya'ya nükleer enerjiyle çalışan denizaltı gemileri inşa edecek olmasıydı. Kuşkusuz bu hamle Çin'in deniz gücünü hedef alıyor. Biden, Trump yönetimi tarafından bir hayli örselenen Avrupalı müttefiklerle işbirlikleri ivedilikle onaracağı taahhüdünde bulunmuştu. Biden yönetimi Çin'i alt edilmesi veya dizginlenmesi gereken öncelikli bir rakip olarak görüyor. Avrupa Birliği ise ABD ile aynı dalga boyunda değil. Hatta Avrupa Birliği ve Çin arasında kapsamlı yatırım anlaşması için ciddi bir adım bile atılmıştı. ABD'nin tepki gösterdiği anlaşma Avrupa Parlamentosu'ndaki onay süreci gerçekleşmeden askıya alınmıştı. AUKUS ittifakı ile Biden, Çin'i kontrol altına almak için stratejik bir hamle yaptı. Analistlere göre bu hamle Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana gerçekleşmiş en önemli savunma ittifakıdır. 2016'da Japonya, İngiltere ve ABD donanmaları da üçlü anlaşma imzalamıştılar. Keza ABD'nin Hindistan, Japonya ve Avustralya'yı kapsayan dörtlü güvenlik diyaloğunu stratejik ortaklığa dönüştürme çabaları Çin'e karşı birbiriyle bağlantılı ittifak hamleleridir. İngiltere'de Anglosfer olarak bilinen İngilizce konuşan ülkeler arasında süper güç ittifakının kurulması yönünde öteden beri pişirilen bir proje var. İngiltere, Kanada, Yeni Zelanda ve Avustralya'yı kapsayan bu ittifak projesi CANZUK olarak biliniyor. Stratejistler bu projeyi İmparatorluk 2.0 veya Anglosfer Federasyonu olarak niteliyorlar. Bu ülkeler siyasi, hukuki ve kültürel olarak Anglo-Sakson sistemlere sahipler. Projenin gerçekleşmesi durumunda CANZUK, ABD, Çin ve Avrupa Birliği'nin ardından dünyanın dördüncü en büyük ekonomisi olacak. Böylece CANZUK ülkeleri tekil güçlerine kıyasla küresel sahnede daha etkili olacaklar. İngiltere'nin eski sömürgelerinden teşkil edilen İngiliz Milletler Topluluğu'nun Kraliçe II. Elizabeth'i devlet başkanı olarak tanıyan 15 üyesinden sadece 4'ü CANZUK projesine dahil. Bu yüzden CANZUK projesi Beyaz Adamlar Kulübü olarak anılıyor. İngiltere'nin eski kolonilerinden ABD ise istikbaldeki CANZUK İttifakı'nın hamisi olarak görülüyor. Dünyanın en büyük deniz gücüne sahip olan ABD'nin desteğini almadan CANZUK'un yürümeyeceği düşünülüyor. Bazı Amerikalı stratejistler ABD'nin bu dört ülkeyle kuracağı ittifakı çekirdek ittifak olarak anıyorlar. Bu stratejistlere göre çekirdek ittifak ABD'nin Pasifiklerde Çin'e karşı planladığı daha geniş ittifaklar zincirinin en önemli halkası olacak. Diğer yandan Soğuk Savaş döneminde İngilizce konuşan ülkelerden ABD, İngiltere, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda Beş Gözler adıyla istihbarat paylaşım anlaşması yapmıştılar. Daha önce Sovyetler Birliği'ni hedef alan Beş Gözler İttifakı'nın artık Çin'le ilgili olduğuysa bir sır değil. İngiliz muhafazakar tarihçi Henry Roberts, 8 Ağustos 2020 tarihli The Wall Street Journal gazetesinde Anglosferi canlandırma zamanı başlıklı yazısında İngiltere'nin ABD'nin küresel ortağı olması için Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda ile birlik oluşturması gerektiğini savunmuştu.
Roberts'a göre Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana dünya düzeni değişim geçiriyor. Dolayısıyla böyle bir dönemde Canzuk artık zamanı gelmiş bir fikirdir. ABD ile Sovyetler Birliği arasındaki Soğuk Savaş'ın ön cephesi Doğu Avrupa'ydı. Çin'le ABD arasındaki yeni büyük oyunun yahut yeni Soğuk Savaş'ın ön cephesi ise Hint-Pasifikler. Bu yüzden ABD Avrupa Birliği'ni kenarda tutarak Hint-Pasifik güçleriyle ittifak ağlarına odaklanıyor. Abdullah Muratoğlu.